Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Dizi Haber kanalı Özge Yağız Gökberk Demirci'den muhteşem görüntülerinden, muhteşem paylaşımlarından, Yemin dizisinde olan en güzel karelerinden yeni bir video ile yine sizlerle beraberiz. İkilinin birbirine çok benzeyen fotoğraflarından çok güzel bir video hazırladım arkadaşlar ve beğeneceğinizi umduğum bu özel videonu sizlere sunuyorum ve kanalıma destek olmanızı istiyorum arkadaşlar. Desteğiniz için de hepinize ayrı ayrılıkla teşekkür ederim. Abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı da unutmayın. Yepyeni görüntülerle görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kanalımı izlemede kalın.
İbnə nə, nədir? Onu